Merhaba, Çiçeklerin Kızı'na hoş geldiniz. Evet, karakterin ismi bu değil. Ama ben ona Çiçek Hanım demek istiyorum. Sizi çok beğendim Çiçek Hanım. Gözlerinizin mavi bakışları. Bu karakterde aslında bu karakter healer olarak tasarlandı. Bir saniye, hemen şundan bir tane staff çalıyorum. Hemen çalalım. Hemen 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 hemen. Staff'ımızı taktık. Artık bir staff'ımız var. <laughs> Ee, bu arada kafamdan popcorn yemek isterseniz her zaman yiyebilirsiniz. Class geminden bahsedelim. Class gemi e, bitkileri atarken, skill'leri atarken bakın şöyle bir şey atıyor. Bu taramalı tüfek gibi bir şey. Birazdan test ederken göstereceğim. Düşmanlara pat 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 vuruyor. Sağ kliğiniz böyle dönen bir bitki atıyor. Düşmanlara hasar veriyor. Birincisi yakınızdaki yakınınızdaki hmm, arkadaşlarınızı iyileştiren bir özelliğe sahip. Düz vuruşunuz ise hem sağ kliğinizi hem de birinci skillinizin hızlı dolmasını sağlıyor. Bunda bir etkisi yok. İkincisi random çiçek atıyor böyle. Can birinci ve ikinci skill'i spamlıyor diyebiliriz. Bakın bir sürü atıyor. Diğer gemleriniz Vampir, Klasik, Pyrodisc, Kubik, hareket hızı ve korunma için. Klasik diğer videoları da karakter rehberlerinin videolarını da izleyebilirsiniz. Daha detaylı açıkladıklarım oldu. Hareket hızı, korunma en iyi şekilde bunlarla sağlanıyor. Vampir, Kubik, Pyrodisc ile Class Gem takıyoruz. Gemlerimizin statları M D, C D, C H oluyor. Yani büyü hasarı, kritik şansı ve kritik hasar oluyor. Petimiz klasik, e, buradaki garip isimli pet. Hub'dan yapabilirsiniz. Food'umuz Delve dünyalarında düşen food. Hemen alalım. Bu food'dan. Takalım buna. Emblemimiz bekleme süresi azaltan emblem olabilir. Çünkü ulti atarız, ulti spamlarız. Keyfinize kalmış ama birinci emblem kesinlikle arcane olması gerekiyor. Çünkü karakterin hasar vurmaya ihtiyacı var. Büyü hasarı için de bunu kullanmalısınız. Flask ihtiyaca göre Flask videosuna bakın. Banner, büyü hasarı, Flask, hareket hızı, movement speed yani. Gerisi önemli değil. Banner rehberine bakın. Daha iyi bannerlar var, torchlar var vesaire. Ama statları bunlar olmalı yani mantığını anlayın diye söylüyorum. Subclass'ımız Knight değişmiyor. Asla değişmez. Hat'imiz Weapon, Face, Ring. Bunları çıkaralım. Diğer tüm class'larda da olduğu gibi değişmiyor. Değişmeyecek. Farm class'ı yapıyorsanız üçüncü ve beşinci stat Attack Speed ve Movement Speed.
Dördüncü stat değişkendir. Maskede büyü hasarı olabilir, şapkada can olabilir, ee, silahınızda ise zıplama olabilir. Yüzüğünüzde birinci stat büyü hasarı, ikinci stat kesinlikle enerji regen. Neden olduğunu anlatacağım birazdan. Ee, bu seti yaptınız. Söylediğim seti yaptınız. üç beş A S C'de, pardon A S M S değişiklik yok. A S M S, A S M S. Hmm. Bunları yaptınız. Diyorsunuz ki neden Magic Find koymuyoruz? Daha iyi eşyalar düşürürüz belki. Öyle bir şey yok. Eğer Magic Find değeriniz sekiz bin dokuz bin lira gelirse bunu yapabilirsiniz. Ama bu olmadan önce kesinlikle eşyalarınıza Magic Find koymuyorsunuz. Koymayın, koymayın, koymayın. Çünkü Magic Find değeriniz üç bin ise dört bin olduğu zaman size daha iyi eşyalar evet atacaktır. Ama o kadar faydasını görmeyeceksinizdir. Ama siz gelip buna zıplama koyarsanız, can koyarsanız daha fazla faydasını görürsünüz. Çünkü başlangıçlarda o Magic Find değerlerinde genelde başlangıçlarda oluyorsunuz ve ihtiyacınız olan daha fazla hasar vurmak, ölmemek, daha iyi gemleri düşürebilmek için daha fazla cana sahip olmak. Kostümlerden bahsedelim biraz. Kostümleri göstereyim ailesine. Bu sefer dans etmeyeceğim. Çünkü dans edince göremiyorsunuz büyük ihtimalle. Starter on level. Bu kadar kostüm var. Kostümlerinin çoğunda efektler değişiyor, modeller değişiyor. Güzel kostümleri var gerçekten. Bir gün belki çok güzel şeyler yapabiliriz. Ee, kostüm videoları. Ama kitlemiz o kadar büyük değil henüz. Büyük bir kitleye sahip olursak olabilir. İnsanlar merak ederler. Biz de çeker koyarız hepsini. Hadi farm'a gidelim. Uber dokuza gidelim. Klasik. Karakterin mantığını anlayın. Burada başladı. Sorun değil. Bunlar var. Harcamamız var. Bakalım ne kadar hasar vuracağız. Al sana düşman bomba. Bakın evet. Şimdi asıl olayımız aktif oluyor. Gördünüz mü? Taradı. <laughs> O tarayan şey çok güzel. Gerçekten çok güzel. Ama şansa bağlı olduğu için sıkıntılı kısmı orası. Bazen hiç atmıyor, bazen atıyor. Bu yüzden hasarınız çok düşük kalabiliyor.
Hemen girelim buraya. Oradan da buraya girelim. Bunu atalım bu sefer. Böyle bir çılgınlık yapalım. Bakın başlatalım. İksir bile basmıyorum ben. Ama sizin basmanız <laughs> gerekecektir büyük ihtimalle. Evet, tamamladık. Şuradan bir dungeon'a daha girelim. Size bir tavsiye olsun. Böyle gelirken şu orta noktayı patlatın. üç yıldızlı yere erişin. Evet bakın tam karşıda güzel bomba attık. Bunu atamadık. Hemen geldik. Hemen buraları aktif hale getiriyoruz düz vuruş yaparak. Bakın evet. Burayı da tamamlamış olduk bu sayede. Bu karakterle ilgili söyleyebileceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.